dört yüz kilometre menzile sahip, gece ve gündüz saatte altmış beş kilometre hızla gidebiliyor. Türkiye'nin ilk silahlı insansız deniz aracı artık denizde. Türk savunma sanayi şirketlerinin işbirliğiyle geliştirilen ve prototip üretimi tamamlanan ULAQ SİDA, denize indirilerek tecrübe seyirlerine başladı.
ULAQ, Roketsan, milli güdümlü mermi, milli füze üreticimiz Roketsan'ın iki adet Lumtas ve dört adet Cirit güdümlü mermisiyle konfigüre edilmiş durumda. Prototip botun kullanım amacı su üstü harbi, keşif ve gözetleme öncelikle ve asimetrik tehditlerin imhası.
Milli kriptolu haberleşme altyapısına sahip insansız deniz aracı, karadan mobil araçlarla veya sudan gemiler aracılığıyla kontrol edilebiliyor. ULAQ, gelecekte diğer SİDA'larla sürü halinde veya insanlı, insansız hava araçlarıyla ortak operasyonlar icra edebilecek. Mayın avlama, yangın söndürme gibi görevlerde de kullanılacak. Deniz testlerinin ardından ULAQ SİDA'nın bu yılın ilk çeyreğinin sonunda atış testlerinin gerçekleştirilmesi planlanıyor. Böylece Mavi Vatan'da Türkiye'ye kritik bir kabiliyet kazandıracak araç daha kullanıma hazır hale gelmiş olacak.